Merhabalar herkese. Ee, şimdi sizinle Junama Diamond bebek arabasının açılışını yapacağız. Ee, bunu benim annem, e, kardeşim, kız kardeşim Azerbaycan'dan bana hediye olarak gönderdi. Bebek arabası kendisi Polonya üretimi. Türkiye'de satışta yok diye biliyorum ama bir tane sayfa vardı Instagram'da, orada gördüm.
Türkiye'de yok.
E, fiyatını sordum. E, ne zaman geleceğini sordum. Nisan, Mayıs olarak söylediler geleceğini ama e, daha sonrasında gelirse eğer.
Yeni model olduğu için de belki gelmemiştir diye.
Hı hı. Daha sonra gelirse eğer linkini ilave edeceğim. Hep beraber kutu açılıma başlayalım. İşte.
Gözüküyor mu?
Hı hı.
Tamam, bu üst kısmı.
Yeni doğan.
Anlat istersen sen.
Yeni doğan ve altı aylık bebek için kullanıma, e, kullanmak için olan bebek arabası üstü. Yani e, şu bebek arabasının içerisinde iki tane üst kısım oluyor. E, bu yeni doğan ve e, altı aylık olarak geçiyor. E, bunu daha çok kış döneminde kullanmak daha uyumludur diye düşünüyorum ama beşik gibi. Ve bu ikincisi. <laughs> Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, iki tane bebek arabasının e, üstü var ve ama sadece bir tane alt kısmı var. Tamam. Bu da altı ay ve e, on sekiz ay kadar mı olarak geçiyor? Yani istediğin yaşa kadar aslında kullanabilirsin yani.
Şunların ne olduğunu söyle.
Kendi rahatına göre. Bu bebek arabasının alt çantası. Tekerleklerin ortasında, dört tekerin ortasında olan çanta. Bagajı. Aynen. Bu işte ikinci bebek arabasının, yani ikinci üst kısmın yorgan kısmı değil mi bu? Yorgan olarak mı geçiyor? Ne olarak geçiyor bu?
Hep beraber kurunca göreceğiz yani bunu.
Hı hı. Nefes nefese kalıyorum. O galiba ya biberon e, tutacağıdır ya da anne için işte kahve falan, işte dışarıya <laughs> çıkıp gezerken. Tamam. Ee, bu anne bebek çantası. Yani e, ekstra bebek çantası almanıza gerek yok. Bebek bakım çantası almanıza gerek yok. Çünkü bebek arabasının kendisinin e, açabilirsin onu tamamen. E, bebek arabasının kendisinin çantası var. Bu alt açma e, şeyi.
Şöyle bir
Ne diyorlar ona?
bezi.
Alt açma bezi. E, bir tane sineklik olarak var. Bir tane yağmurluk olması gerekiyor içerisinde. Aynen.
O kadar. Bir tane daha üstlük olması gerekiyor, beyaz.
Şimdi gövdesini çıkartıyorum.
Hayır, beyaz bir tane daha olması gerekiyor.
Yok.
Nasıl yok ya? Aa, şeyin içerisinde, tamam.
Şimdi tekerlekleri.
Tekerlekleri bakır ya, ya da rose gold olarak geçiyor normalde bunun rengi. Diamond Mirror. Mira değil mi? Mira mı diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Miro mu? Mirror.
Bir şey olmaz, parçaları olan.
Aynaya ne diyorsunuz?
Ne?
Aynaya.
Mirror.
Mirror. Diamond Mirror. Mirror. Bu da gövdesi. Bebek arabasının çok kocamandır.
Ve ağır.
Ağır mı?
Hmm.
Tamam. Başka bir şey kaldı mı içerisinde? Kullanma kılavuzu mu var?
Kullanma kılavuzu.
Bir adet de kullanma kılavuzu var içerisinde. Bu bebek arabasının fotoğraflarına detaylı olarak bakmak isterseniz eğer, diğer renklerini görmek isterseniz eğer Instagram'da Junama Diamond olarak etiket aratıp bakabilirsiniz. Onlar sadece geçiyor ya. Başka bir şey yok yani. Ha, sadece geçiyor. İçinde kurulum şey var mı? Aparatı.
Olmaz.
Ha?
Kurulum aparatı mı?
Ha, o ne? Onur şu an e, kullanma kılavuzuna bakıyor. Nasıl kurulacağını, ona göre de size e, daha doğru bir bilgi vermek istiyor.
Tamam, şimdi e, bagaj kısmını takacağız.
Ya bunu yağmurlu havalarda kullanmamak lazım, bembeyaz.
Ama deri yani. Sonuçta deri olduğu için de silinebiliyor kolayca. Bir şey olmaz. Onur o değil. Ön tarafa takacaksın diye düşünüyorum ama.
Evet evet.
Orada fermuar var. Ben bir yaklaştırayım. Fermuar kısmıyla takacaksın. Takıyorum.
Yine.
Tamam.
Bunu kesiyorum.
Tabii.
Hı?
Hı hı.
Bunlar
Ee, şimdi bebek arabasının üst kısmını takacağız.
O yeni doğan için olduğunu söyledik yani.
Aha, yeni doğan için o. Yeni doğan ve altı aylık bebek için. Daha sonrasında oturmaya başladığı zaman artık bebek e, diğer üst kısmını kullanacağız.
Böyle bir şey var mı?
Tamam. Biraz bu tarafa kaydırır mısın? Bebek? Aha, süpersin. Alt kısmında deri kısmı açılıyor öne doğru. Kendi bebeğinin yüzünü görmesi gerekiyor ya. Ee, şemsiye kısmı nasıl açıldığını göster canım.
Bunlar.
Ha, onlar da istediğin gibi tutabiliyorsun işte.
Şöyle yükseltebiliyorsunuz.
Yüksekten aşağı.
Şemsiye.
Ha, onun nasıl açıldığını kapandığını da göster.
Şu kilit mekanizması var. Bunlar sabitlenebiliyor.
Dönmüyor mu yani?
Hayır. Sağa sola dönmüyor hiçbir şekilde.
Ha, peki araba dönebiliyor mu kendisi sağ sol?
Hayır. Dönmüyor. Şunu açmanız gerekiyor dönmesi için.
Ha. Tamam.
Şu anda istediğiniz pozisyona döndürebilirsiniz.
Tamam, yan kalsın canım şimdi. Yan koy kalsın. Tamam. Şimdi şemsiye kısmı var ya, üst kısmı. O kısmın açıp kapama nasıl olduğunu da göster. Klikler var orada. Onları basıyorsun. Tamam, öyle dursun. Hı hı.
Şuradan ikisini de basılı tutuyoruz.
İçeriden basılı tutup o şekilde kapatıyorsunuz.
Şu hareketi yapıyoruz.
Açarken artık gerek kalmıyor. Sadece yukarıdan tutup açıyorsun. Şimdi e, arka kısımdaki tel olan şeyi göster. Havalandırma yerini. Şurasında fermuar var. Tamam. E, fermuar var. O fermuarı kapatıyorsunuz. Kapatsana fermuarını.
Mesela rüzgarda falan.
Ha, tekrar açılabiliyor bu hatta.
Ha tamam. Orayı sen kapat fermuarını diğer taraftan. Şemsiyesi tamamen açılıyor mu? Kap açılıp kenara koyuluyor mu?
Hı hı, evet. Tabii.
Ha, beşik gibi kullanabiliyorsun yani şemsiyesiz. Tamam.
Yüksek.
Şimdi ee, yorgan şeyini, ha bir de şey bebek arabasının şu e, beşiğin alt kısmını göster, havalandırmasını. Bir dakika Onur.
Şu altındaki şu pedi çıkartıp yıkayabilirsiniz.
Altında kendinin yatağı var. Yatağı var kendisinin.
Ayrıca havalandırma sistemini görüyorsunuz.
Havalandırma sistemini açıp kendiniz kapatabiliyorsunuz. Onu da söyle.
Şurada havalandırma sistemi nereden kapanıyor?
Alt, alttan.
Alttan açıp kapanıyor.
Alttan açıp kapatabiliyorsunuz.
Bence kapanmıyor.
Aşkım kapanıyor. Bana göstermiş. Aynen bak şimdi kapandı. Tamam.
Biliyorsunuz. Şu da yükseklik ayarı herhalde.
Aynen yükseklik ayarı. Onu isterseniz yastık olarak gibi kaldırabiliyorsunuz.
Nereden? Şu şekilde.
Bebeğiniz daha dik otursun diye.
Buradan.
Şimdi onun üzerine yorganını takacaksın ilk önce.
Hangisi bu mu?
Büyük olan bence.
Bu.
Aynen. O mu? Hayır değil. Değil değil. Şu. Aha. Onun nasıl takıldığını da göster. Biraz yaklaşabilir misin buraya? Aynen. Şu, çok güzel.
Yani burada şey yok onda.
Çıt çıtlar var işte. Çıt çıtları kapatacaksın.
Çeşit sadece şey var. Burada var.
Solda, yanlarda, yanlarda da var. Kameraya.
Orada.
Tamam. Şimdi onun e, o kısmını yukarı kaldır. Yukarıda bir kemer var. Hayır. Şu katlanan junama yazılan kısım var ya. Hı hı. Onu açıyorsun. Orada bir kemer var yukarıda. Üst kısımda sarkan. Bakabilir misin içeriye? İçeriye bak. Şöyle kaldır kafanı bak.
Hı.
Ha, onu indir aşağıya çek. Ha. Şimdi o Junama'ya magnet var. İkisi mıknatıs var. İki mıknatısı birbirine yapıştırıyorsun. O öyle orada kalıyor.
Boğulmak.
Bu olmaz.
Bu ne ya? Korkunç duruyor.
<laughs> Yok canım, ne bu olması.
Boğulmak.
O rüzgar olduğu zaman mesela önü falan rüzgar vuracak ya bebeğe. E, battaniye artık şey yapıyorlar yani, battaniyede müslin falan e, müslin falan örtüyorlar normalde beşiklerin üstüne ya da bebek arabalarının üstüne.
Taşımak.
Ona hiçbir şekilde ihtiyaç kalmadan ona hiçbir şekilde ihtiyaç kalmadan ya da yağmur kar yağıyor.
Acil durumda ihtiyaç olduğu zaman.
Bebeğin üzerine e, kar sıçramasın diye ya da yağmur sıçramasın diye direkt bunu kapatabiliyorsunuz. E, şu kısımda mıknatıs, mıknatıs var. Şu kısımda. Ee, şimdi anne bebek çantasını takmaya çalışacak Onur. Aha.
Kemeri ne içindir ki onun?
Belinden sonra.
Ha.
Kemerden sırt. Şu şekilde.
Tamam. Süper. Ee, Onur şu e, şemsiyesini katlanan yerini göstersene. Bir katlanabiliyor, açılabiliyor diye. Ön tarafını bize doğru çek. Aha. Şu kısım ha.
Kısmı.
Aç burayı. Hı hı. Tamam.
Tamamen açıyoruz bunu.
Tamam. Yan koy. Tamam. Şimdi bunları çıkartıyoruz. Ee, diğer artık altı ay üstü. Yani bebek oturmaya başladıktan sonra olan üst kısmını beraber takacağız ve bakacağız. Hadi. Onu çıkarmadan da çıkarabiliyorsun. Şimdi beraber diğer e, bebek arabasının yani diğer üst kısmı deneyeceğiz, bakacağız. Yani altı ay üstü olarak kullanılıyor. Normal genelde e, bebek oturmaya başladığında poşeti şuraya at. Aynı şekilde e, onu dış tarafına kullanabiliyorsunuz artık. Neden? Çünkü artık bebek yani büyümüş. Yani anneye bak, dışarıya bakması daha şey çocuk için.
Arkasını göstereyim. Şurası da öyle.
Aynen. Diğerinin de alt kısmını gösterebilir misin Onur ya?
Demir.
Sana zahmet. Onu yere bırak.
Göstermiştik diye biliyorum.
Onu yere bırak. Yok, göstermedik. Alt kısmını gösterebilir misin havalandırmasını? Tamam. Ee, şu kısmını da göster. Yakınlaştır biraz. Hı hı. Şimdi e, burada yazı var. O yazıyı da getir, yaklaştır. Tamam. İlk önce şunu tak, ondan sonra kurulumunu yap. Yani bu aylarda artık bebeğin dışa bakması daha iyidir. Neden? Çünkü baş karışar. <laughs> Başı karışar. <laughs> Ne demek başı karışar?
Can sıkılmıyor.
Oyalanır yani, canı sıkılmaz. Oturur ve uzanır şeklini alması için.
Öyle mi oluyor? Kilitlemek mi gerekiyor?
Hı hı. Kapatıyorsun orasını. Arkasını gösterir misin buraya? Heh, şimdi. Tamam.
Seviyeyi istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz.
Hı hı, aynen.
Yatmak için, uzanmak için ve oturmak için. Aha, oturur pozisyonunu al istersen ya da uzanır olsun, tamam. Ee, şunu yan olarak çevir.
Şuradan
Aynen. İki taraftan aynı şekilde basmalı. Kaldırabiliyorsunuz bebeğin ayakları yere sarksın ya da olarak uzansın direkt.
iç kısmında emniyet.
Kemerinin kendi minderleri var. E, yat, içerisinin kendi yatağı var. Onu da göster Onur. Bebek arabasını. Hatta iki tane var. Bir tanesi daha altındadır. Yumuşacık. Oo, çok yüksek. Onun bağlanması gereken yeri var mı?
Hı hı. Beyaz. Bak beyaz şey var ya, onun içerisinden geçireceksin hortumu.
Bunu mu?
Ha, şu beyazın, ha oradan.
Öyle mi?
Hı hı. Bak orada, ha ikinci, aynen. Şuraya takacaksın. Şimdi o yukarıya kalkıp aşağı inmesi gerekiyor diye biliyorum.
Aynen.
Aynen.
Bir şey eksikmiş yani.
Ha. Unutmuşuz. Şimdi bardağı nereye takacaksın? Bardak takılıyor işte. Bardak taksana.
Bardak şuraya takabiliyorsun.
Orası mı? Hayır hayır canım, burada burada. Bak. Burası mı? Ya biberon ya bardak, ne istersen koyabilirsin işte.
Sen nereye diyordun?
Tamam. Şey var mı? Çakmağı.
Sürmek isteyen var mı?
Çakmak.
Şu an çıkartıyoruz. Bu şekilde. Arabaya mı koyuluyor?
Hı.
Ayrılıyor. Hop oluyor.
Kilitleniyor.
Çok ağır.
Ciddi misin?
Hı. Demir ya işte, sağlam olması yani.
Hmm.
Malzemesi çok kaliteli.
Fiyatına göre işte.
Hafif bir şey değil yani, plastik değil.
Açılımı da beyaz tekrar. Aynen.
Ama bu şu şuna değiyor ya, kirlenir bu.
Hmm. Tamam. Güzel. Ama sen yanlış takıyorsun her zaman. Çünkü onun yüzü anneye darak olması gerekiyor diye düşünüyorum.